Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse, o demdeki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. O dem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altında saklambaçta var mısın? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı uzakta ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak istersen tacı sorgucu unut. Zafer araban senin, gıcırtılı bir tabut.